Akdeniz'in kalbinde, tarih ile denizin buluştuğu bir yer. Burası Simena, yani bugünkü adıyla Kaleköy. Yüzyıllardır dalgaların arasında duran, sessiz ama görkemli bir tanık, denizin içindeki kral lahiti. Bu eşsiz tarihi eserin hemen yanında yüzüyoruz. Bir yanda berrak turkuaz sular. Diğer yanda binlerce yıllık Likya uygarlığının izleri. Her kulaçta hem tarihe hem de Akdeniz'in büyüsüne dokunuyorsunuz. Kral Lahiti sadece bir taş parçası değil. O geçmişten bugüne ulaşmış bir hikaye. Ve siz, bu hikayenin tam ortasındasınız. Suyun serinliği, güneşin sıcaklığı ve tarihin derinliği bir arada. Simena'da yüzmek, sıradan bir yüzme değil. Bu zamanın ötesine bir yolculuk. Tarihi hissetmek, denizin huzuruyla birleştiğinde, unutulmaz bir anıya dönüşüyor. Eğer bir gün yolunuz Kekova'ya düşerse, Simena Kral Lahiti'nin yanında yüzmeden sakın dönmeyin. Çünkü bazı deneyimler sadece yaşanır, anlatılamaz.